Takıldım bugün. Uzun zamandır takılıyorum. Bugün aslında enteresan oynadı o da, hakkını yemeyeyim Josef. Şimdi bu adam Fenerbahçe'de oynadı. Bayağı da iyi işler yaptı bu adam Fenerbahçe'de. İyi oyuncu. Gitti. Bayağı ucuza tekrar geldi. Şimdi Beşiktaş bunu çok akıllı bir şekilde aldı. Çok doğru bir alış bu. Galatasaray, Fenerbahçe bu kadar transfer yaptılar. Bu adamı niye almadılar ya? Öyle bir adamları yok elinde. Bugün sahada bence gizli kahraman.
Fenerbahçe verdi zaten onu. O, ama iyi paraya.
Bence gizli kahraman.
Çok iyi paraya.
Çok iyi.
Suudi Arabistan'a gitti ya.
Yani bugün inanılmaz güzel işler yaptı. İnanılmaz güzel işler yaptı. Hele Atiba da yok. Abi müthiş işler yaptı o arkada. Orayı kapattı, orayı kapattı.
Hocam
Geldiğinden beri öyle hocam.
İyi yerden başlattı, iyi yere çıksa. Müthiş bir adam. Yani Beşiktaş helal olsun. Onu almakla büyük akıllılık yaptı.
Hocam bir de sezonun bütününü, genelini o oynadı.
Evet.
Yani bir futbolcu için siz de biliyorsunuz. Yani oyunun bir bölümü veya sezonun bölümü değil.
En kötü beşlik oynuyor hoca.
Aynen. Yani bir bakıyorsun
7-8 oynuyor, 5-6 oynuyor. 7-8 oynuyor, 5-6 oynuyor.
Evet.
Hiç 4 oynadığını görmedim.
hocam
Yok.
Çok net.
Standardı var.
36-37 hafta mı oldu X mesela 38 hafta.
Evet.
Bir bakıyorsun 30 haftası Josef 8 puan 9 puan verirsiniz.
Evet.
Bitti işte, doğru transfer bu.
Hocam şu yanıltmış olabilir mi? Hani genelde Arap ülkelerine giden oyuncular dönüşü biraz sıkıntılı oluyor ya. Aslında biraz bence Josef'e de öyle bakmak lazım.
Tabii. Suudi Arabistan'a gitti o da.
Bir de ciddi sakatlık da geçirdi.
Yani tabii orada biraz
Tabii.
Karın zarında bir hastalığı vardı, sakıntısı vardı.
bence biraz yanıltıcı olan nokta da o. Yani öteki büyük takımların bence ona çok yaklaşmaması sebeplerden bir tanesi de bu.
Hocam benzetme yanlış olmasın ama bugün dünyada para birimi altına karşı yapılıyor. Altını atsan çöpe veya bilmem nereye atsan değerinden kaybeder mi abi? Yani araba gitmesi Arap ülkelerine.
Yok, katılıyorum. Ya hocam örneğin Trabzonspor'da Djaniny. O da oradan geldi ama ilk geldiği zaman 7-8 hafta çok eleştirildi. Biz de eleştirdik. Yani fizik olarak çok çok düşüktü.
Temposu yoktu şimdi o
Sakın beni, sakın beni katmayın oraya.
Yok, seni katmıyorum zaten. Sen ona şu an tamam zaten hocam.
Hoca sakın beni katma oraya.
Şu an zaten Djaniny'yi alıp farklı bir yere koyabilirsin. Sen ilk geldiğinde de diyordun aynısını.
Aynı şeylerin de oldu bende.
Bir de Pelkas'a dediniz hocam.
Tamam hocam.
Evet.
Ama zamanla çok daha iyi toparladı.
Abi ya onlar ne ya? Gazeteciliğe yeni başlamışım. Tercümanda şeyi aldı Beşiktaş ya. Santrfor. Ümit Milli takımından İngiliz Ümit sonra gitti döndü. Senelerce
Ferdinand.
Ferdinand.
Ferdinand aldı.
Les Ferdinand.
İlk bir iki maçta amma salladılar Ferdinand'a. O nereden buldunuz bunu? Ben de bayıldım abi, adamı gördüm bayıldım ya. Sonra baş...
Türkçe öğrettik, sonra kendine geldi hocam.
Sen mi öğrettin hocam?
Yok hocam yok. Adam sahaya çıktığı zaman bile Ankara'da bir seyrettim müthiş abi.
Malzemeciler ve masörler hocam.
Abi topçu nereye gidiyor, ne yapıyor? Bakıyorsun. Özel adam abi, farklı adam. Nitekim gitti İngiltere'de bir 7-8 sene abi takımda oynadı abi adam.
A milli takıma kadar çıktı hocam. Bir Beşiktaş'ta da 13 maç oynayabildi hocam.
O şansına geldi onu. Gordon onu aldı getirdi.
Sakatlıklar yaşadı. Daha iyi olabilirdi yani.
Evet.
Öbür sene çok uğraştı yönetim kalması için. Hoca da çok istedi ama takımı bırakmadı.
Queen's Park Rangers'tan mı gelmişti o?
Aynen öyle Ender. Aynen öyle.
Değil mi? Peki.
Onun için biz topçuları geç anlıyoruz Mehmetciğim. <laughs> Topçuları biz geç anlıyoruz abi.
Yok sen
Gelince anlamıyoruz da zaman geçince anlıyoruz.
hocam sen anlamışsın. Sen bütün listeyi almışsın zaten.
Bizim o huyumuz var.
Hepsini tek tek yazmışsın zaten hocam.
Beğenmeme huyumuz var.
Souza'nın bizim de kıymetimizi anladığı gerçeği var. Djaniny ile aradaki fark, Souza bize gelmeden önce bu sezona hazırlık için özel antrenmanı, özel çalışmaya başlamıştı.
Bir de hocam fiziksel özellikleri de farklı onun.
Sezonu onun iyi başlamasının en önemli nedeni o. Onun o dönemde yaptığı çalışmaları Djaniny bize geldikten, Trabzon'a geldikten sonra yapmak zorunda
Bir de fiziksel
Hocam o bu
kaldı.
özellik de var hocam onun.
ligi bildiği için, bu ligde zorlanabileceğini bildiği için özel çalışmaya
Tabii hocam bir de şöyle
Ya
başlamış.
düşünelim ya.
bir de Fessi vardı ondan. Yani Suudi Arabistan takımıyla gelirken zaten kazandı ya sonra 3.6 milyon euro mu ne galiba bir rakam kazandı biliyorsun.
Tabii çok yüksek para kazanıyor zaten.
İyi bir rakam kazandı.
Oynamadı bir ara hatta.
Evet.
O arada ne oldu? Oynamayınca o geçişte hani çözüldü mü falan dendi sezon başı. Hep antrenman yaptı. Hep antrenman kendini hazırladı. O da vardı hocam.
O önemli, o bireysel çalışma
Hocam
Tabii.
olmasa
Beşiktaş alırken bu
Bir de
burada
kadar faydalanacağını beklemiyordu.
mecburiyetten o fesihten dolayı mecburiyetten daha çözülmediğinden Ender o ara oynayamadı.
Şimdi ne kadar ligimizin kalitesi çok yüksek olmasa bile o futbolcular şunu biliyor. İstanbul çok güzel bir şehir. Türkiye çok güzel bir ülke.
tabii.
Beşiktaş'a gidiyorum, Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye gidiyorum. Beşiktaş da seneye Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak şampiyon olurlarsa. Kendini yine o büyük sahnede gösterme şansı var.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Bunu değerlendirmek ister her futbolcu.
Hocam o Josef için geçerli, her futbolcu için değil, Josef için.
Tabii.
Ama Türkiye'de şunu biliyorlar.
Burayı biliyordu.
İstanbul güzel bir şehir.
Tabii.
Ülke yöneticiler çok iyi değil. Çok para kazanırız, az çalışırız. Buradan daha iyi nereden bir ülke buluruz futbol ülkesi?
İşte hocam çok
Bu da var.
Ya
para, çok
Vergi ardı,
arkadaşlar,
güzel şehir, çok güzel şehir, çok para kazanırız.
vergisi, aldısı hiçbir şey yok.
size bir şey söyleyeyim. Las Vegas'a gittim. 4 gün kaldım. Ben kumarı istemem. Atmadım da. Gezdim, tozdum. Oranın yiyecek içecek müdürüyle tanıştım. Beşiktaşlı bir çocuğun üstünde bir adam. İrlandalıymış. Adam İstanbul'a geldi. Onları yemeğe falan götürdüm. Sonra benim eve götürdüm. Şeyde, Gümüşsuyu'nda. Adam geldi. Ya dedi burası ne güzel deniz boğaz falan. Dedim ki bak burası var ya dedim burası. Böyle yaptı. Burası dedim şey Avrupa. Karşı taraf Asya. Adam böyle kaldı ya. Yok başka bir şehir diyor ya. Asya ile Avrupa'yı böyle bakan bir şehir yok.
Yok.
Hocam kıymetini bilsek var ya adam başı 100 dolara yemek yedirirsin.
Tabii. Tabii. <laughs> Doğru.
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 Adam başı 100 dolara yemek yedirirsin.
Doğru. Doğru. Doğru.
Ben olsam Boğaz Köprüsü'nün ortasında turistlerin arabalarının duracak yer yaparım. Orada fotoğraf çektiririm büyük paraya.
Çek tabii. Tabii.
Turist arabaları orada duracak, fotoğraf çekecekler.
Yok ki böyle bir yer işte hocam. Sen de söylüyorsun böyle bu kadar güzel bir yer olamaz.
Yemin ediyorum. Düşünsünler büyüklerimiz.
Hocam köprü ilk açıldığında yürüyerek karşıya geçilebiliyordu.
<laughs> Peki hocam.
Sonra başka nedenlerden dolayı onlar
Ya yürüyerek hayır da ama
Yarısı
kaldırıldı. <laughs> Evet.
otobüsler dursun sen fotoğraf çektir abi. Parayı götür.
Memleket olarak da götürelim bangırları.
İyi fikir hocam.
Hocam.
İyi fikir hocam. Var yurt dışında ona benzer şeyler. Peki hocam bu arada diyorlar ki rejiden Vegas'ta olan Vegas'ta kalır. Önemli bir slogandır o hocam.
Hocam. Orası öyle. Zaten gördüklerimi söylemem. Kimlerle. <laughs> Ben oynamıyorum.
Peki.
Hayatımda oynamadım.
Peki hocam inandık. Beyan esastır.
Hayatımda oynamadım.
Biz beyana inanırız.
Bak hayatımda sigara içmedim hocam. Sana söyle yapmadıklarımızı. Kumar oynamadım. Uyuşturucu almadım. Bunları yapmadım.
İyi güzel hocam. Galatasaray açısından da konuşalım. Şimdi tabii ben notlarımı almışım. Bir dakika. Nerede Galatasaray notlarım? 1, 2, 3, 4, 5, 6 pozisyon. Eğer eksik almadıysam tabii gözden. 2 direkten dönen top.
Evet.
Yani Antalyaspor gibi bir takıma karşı evet bayağı bir eksiği var. Ama o kurgusunu hoca da Fatih Hoca'nın da söylediği gibi onu oynamayı bilen bir takım. Gerçi Ersun Yanal dedi ki eksiklerden dolayı istediğimiz gibi yani tam beraber çalışıp beraber uygulayabilecek şeyimiz yoktu, imkanımız dedi.
İstersen şu bizim şeyi mi oynatalım?
Hangisini hocam?
O bizim olayı hani hazırlattığımız.
Hazır mı o Koray?
Ondan sonra girelim pozisyonlara ki ondan sonra anlatalım insanlar.
Hocanın şey? He.
Çünkü anlamayanlar, bilmeyenler.
Hocam basın toplantıları gelmek üzereymiş.
Tamam.
Bölünmesin diyor çocuklar.
Tamam.
Basın toplantı ne kadar kaldı?
Tamam.
Gelmek üzereymiş. Basın toplantıları hazır.
Ben şu Galatasaray'ın
Tamam. He, Sergen Hoca da hakemlerle ilgili bir şeyler söylüyor. Hoca onun üzerinde belki ek yapar diyor.
Tamam.
Evet.
ben bu Galatasaray'ın oyundan daha çok bana göre Ender dışı daha sancılı. Yani oyunu konuşuruz. Üçlü oynadı, dörtlü Galatasaray gençlerle söyledik işte enerji falan. Galatasaray bence Fatih Hoca'nın da kafası karışık. Şimdi Galatasaray'da Fatih Hoca'nın kafası karışık olduğu zaten bak şimdi farklı şeyler var.
Oyun dışında şeyler var diyorsunuz siz.
Şimdi kafası karışık. Bununla beraber mesela hafta içi Dursun Özbek 3.6 milyon euro biliyorsun kulübeye parayı hibe etti. Abdurrahim Albayrak kalmak istiyor. Yani bir şekilde kulübün içinde hem kendi veya başka yöneticilerle kalmak